Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle cebinde meteliksiz gezen Türk gencine bedava oyun bulduk. Tabii ki ilk başta bilgisayarımızı açıyoruz. Bilgisayarımızı açtıktan sonra Steam'e girip Steam üzerinden REDMATCH yazıp mağaza sayfasına giriyoruz ve oyunumuzu kütüphanemize ekliyoruz. Kütüphanemize ekledikten sonra oyuna giriş yapıyoruz. Oyuna girdikten sonra isterseniz olan odalara girip oyunu oynayabiliyorsunuz. İsterseniz kendi odanızı kurup diğer insanları çağırabiliyorsunuz veyahut da gelmesini bekleyebiliyorsunuz. Oyun kısaca hızlı FPS türünde shooter oyunu. Kafa dağıtmalık bir oyun. Oyunda kendi karakterinizi özelleştirebiliyorsunuz. Ölümünü veyahut da öldürme şeklini mesela veyahut da giydiği şeyi. Oyunda 4 tane silah var. AK-47, pompalı, revolver ve AWP olmak üzere 4 tane silah kullanıyorsunuz. Oyuna girdiğinizde sizi iki takım karşılıyor. Kırmızı ve mavi. İstediğinizi seçip oynuyorsunuz. Normal CS taktiği. O bahsettiğim 4 silah ücretsiz bir şekilde istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Ve oyunda yön veren kancalar var. Q ve E tuşları ile kancalara atıp daha hızlı bir şekilde hareket edip daha hızlı bir şekilde adam öldürmenizi sağlıyor. Ve adam öldürdükçe skor tablosunda yükseliyorsunuz. Ve oyunda ölüm maçı harici farklı modlar da var. Sadece bir silah oynanan modlar da var şu an ekranda gördüğünüz gibi. Yani istediğinizi girip oynayabilirsiniz. Hem de ücretsiz bir oyun. Hepinize iyi oyunlar diliyorum şimdiden. Ve beni desteklemeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kanala abone olmanızı ve yorumlarınızı, hepinizin beğenisini bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim.